Mertens neden ilk on birde başlamıyor? Sezon başından bu yana ortaya koyduğu performans o bölgede her sene Mertens'in son senesi denilen, denilen isim her sezon performansının üzerine koya koya devam ediyordu. Şu anda ne oldu? Oyuncuda mı bir rahatsızlık var? Hocanın e, taktiksel tercihinde ikinci planda mı kaldı? Ne oluyor?
Abi Mertens çok yoruldu. Yani aslında bu kadar çok fazla
Hmm. seksen yedi doğumlu, otuz yedi yaşında. otuz sekize geldi.
dedin ya her sene son senesi diye. Yani ben çok net biliyorum. İyi bir diyalogumuz var Mertens'le. Buraya geldiğinde bir sene futbol oynayıp Galatasaray'da futbolu bırakıp ondan sonra da eşiyle birlikte dünyayı gezme hayalleri kuran, yani kafasında futbolu bir sene daha oynama hayali olan bir oyuncuydu. Buradaki ortamı gördükten sonra, ilk şampiyonluktan sonra hemen şampiyonluk kutlamasında Mertens'e ben mikrofon uzattım. İlk söylediği şey şuydu. Geçtiğimiz günlerde yine bunu tekrarlamış. Bir dış basına verdiği röportaj, şey Obi Mikel'in podcast'ine konuşuyor ya da YouTube kanalına, orada da söylemiş. Ben Galatasaray'ın bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum diyor. Yani dışarıdan bakıldığında ismini tabii ki biliyordum. İşte önemli bir kulüp olduğunu biliyordum ama buraya gelip yaşadıktan sonra bu kadar büyük olduğunu hissettim diyor. E, fiziksel olarak da tabii biraz şöyle doğal da bir avantajı var. Yani yaş ilerlese de Mertens anatomi olarak biraz daha tabiri caizse böyle ufak tefek bir oyuncu olduğu için fiziksel olarak kendini toplaması biraz daha kolay oluyor. Her sene son senem diye başlayıp ve her seferinde de daha iyi performansla başlıyor. İlk senesinde kamp <coughs> geçirmemişti. Galatasaray'a geldiğinde biraz ritim bulması, özellikle skor anlamında Galatasaray taraftarlarını mutlu etmesi biraz zaman almıştı. Yani Mertens iyi oynuyordu ama ya işte bu adam Napoli tarihinin en golcü oyuncusu diye geldi buraya. Golünü göremiyoruz, asistini göremiyoruz dendi. Sonrasında bunları yapmaya başladı. Geçen sene kampa ilk gelen oyunculardan bir tanesiydi. Daha da iyi bir başlangıç yaptı. Bu sene yani artık futbolu bırakacak diye konuşulurken ilk senesinden daha da iyi bir başlangıç yaptı ve baktığımız zaman aşağı yukarı kırk maça çıktı Mertens. Yani sezonun bitimine daha hala Galatasaray'ın
Evet. kırk dört maç.
eksik sö- eksik söylemişim.
Önümde şu anda.
Sezonun bitmesine Galatasaray adına yedi tane lig, finale çıkarsa iki de kupayla dokuz maç var. Yani Mertens adına otuz yedi otuz sekiz yaşında bir oyuncu için bu tempoyu kaldırabilmek çok kolay değil. Bir de ilk bölümde de söyledim, Galatasaray'ın sezonun ilk yarısında kadrosu biraz dardı. Yani ilk on bir itibariyle herhangi bir problem yok. İlk on biri oldukça güçlü bir Galatasaray var. Ama yedek kulübesinde alternatif noktasında biraz eksiklik yaşıyordu Galatasaray. Bazı oyunculara çok fazla yük bindi. Bir tanesi Yunus'tu. Bir süre bu doğrultuda zaten düşüş gösterdi Yunus. Bir sakatlık yaşadı. Hala tam olarak sakatlığı geçmedi. İşte güçlendirme çalışmalarıyla sahaya çıkıyor ve önemli performans gösteriyor. Mertens de yaşı itibariyle artık yavaş yavaş yolun sonuna doğru geliyor. Yine Galatasaray kendisinden faydalanacaktır kalan haftalarda ama artık ilk on birde görmemiz biraz zor. Yani hak vermek <laughs> gerekiyor gerçekten. otuz sekiz yaşında kırk dört maça çıkmış. Hepsinde çok üst düzey performans göstermiş fiziksel olarak. Mücadeleden hiçbir zaman kaçmamış bir oyuncu.
Dediğim gibi yani fiziksel olarak artık çok yoruldu Mertens. Kalan haftalarda minimum sürede muhtemelen sahada olacak ama bu sezon eğer Galatasaray bir başarıyla, bir şampiyonlukla bu sezonu tamamlarsa önemli pay sahiplerinden de bir tanesi yine olacak. Galatasaray tarihinde de çok özel oyuncular arasında kendine şimdiden yer buldu. Yani mesela Sneijder isim olarak çok daha büyük bir oyuncu. Yani dünya literatürüne, dünya futbol tarihine baktığımızda Mertens ve Sneijder'in yerleri çok fazla kıyaslanmaz. Evet, Mertens de çok büyük bir oyuncu, işte bir Napoli efsanesi ama benim açımdan insani yönünü de ön plana çıkarırsak Galatasaray'da bıraktığı iz bence Mertens'in daha fazla Sneijder'den. Ben o noktaya koyabilirim yani Sneijder'in bir tık üstüne koyabilirim ki Sneijder daha uzun süre oynadı aslında Galatasaray'da. Dediğim gibi çok daha da büyük bir isim. Ama Galatasaray'da bıraktığı etki itibariyle ben Mertens'in Sneijder'in de önünde olduğunu düşünüyorum. Onlar da az önce Osimhen'den bahsederken söyledim. O da bir üst katta oturuyor <laughs> zaten. Çok mutlular. Zaten müthiş yani hayatımda gördüğüm en pozitif futbolculardan bir tanesi. Birebir tanıma imkanım olan, sohbet etme imkanım olan en pozitif futbolculardan bir tanesi. Sadece saha içi değil, saha dışında da Galatasaray'a o yüzden çok çok büyük katkıları var.
Ailecek bu arada.
Ailecek öyledir. İşte dün ve bugün özellikle işte çocuğu dünya tatlısı, Allah bağışlasın Ciro,
Ciro muydu adı? Ciro.
Fotoğraf harika bir fotoğraf bu arada.
Barış Alper, Mertens, Ciro çizgi film izliyorlar.
Barış Alper, Mertens, <laughs> Şirinler izliyorlar.
Müthiş fotoğraf yani. Bu, bu pozitifliği katıyor zaten, her şeyle katıyor. Mesela işte Barış Alper ve o dönem Kerem Aktürkoğlu, yine Yunus yanılmıyorsam kadrodaydı ilk geldiği dönem. Geldiğinde ya hiç kimseyi tanımıyor adam. Neticede İtalya'dan gelmiş yıldız bir oyuncu. Türkiye'yi, Galatasaray'ı çok fazla bilmiyor. Tesislere geldiğinde ilk söylediği şeylerden bir tanesi bizim yerli oyuncuları, ki o zaman sekiz artı üç de vardı. İşte Kerem gibi, Barış gibi oyuncuları bu olayın içine dahil etmemiz gerekiyor. Bu çocukları kazanmadan biz şampiyon olamayız şeklinde bir yaklaşım var ve hepsini etrafında topluyor. Şimdi mesela Arda diye bir oyuncu var Galatasaray'da. Devre arası geldi Ankara Gücü'nden. Daha hiç sahaya çıkmadı. İşte video çekiyor, Arda'yı çağırıyor. Diyor ki işte Ankara'nın en iyi savunma oyuncusu, takımımızın en iyi stoperi. Metehan'a aynısını yapıyor. Hani deriz ya biz böyle takımın abisi. Ama bizde o biraz daha farklı anlaşılıyor. Daha böyle nasıl diyeyim? Doğru ifadeyi kullanmam gerekiyor. Daha böyle ters bir şekilde, daha böyle disiplinle bunu yapar genelde. Yerli oyuncular ya da takımın abisi dediklerimiz. Mertens bunu bir de tatlılıkla yapıyor. O yüzden Galatasaray tarihinde çok çok önemli bir yere sahip olacak. Hele ki bu seneyi de şampiyonlukla tamamlarsa.
Kalma ihtimali var mı teknik heyette?
Ben düşünmüyorum. Yani teknik heyette kalmaz Mertens. Bir, o dedim ya, ilk seneden sonra zaten biraz bir, bir dünyayı <laughs> gezme hayalleri vardı.
Herhalde futbola ara verecek bayağı onun.
Bir, biraz bence
Anladığım kadarıyla planlar biraz daha o yönde.
ya M L S'ten teklifler olduğu konuşuluyor. M L S'ten isteyen takımlar olduğu ifade ediliyor ama çok fazla değerlendirmiyor gibi gözüküyor. Galatasaray'da da eğer ilerleyen dönemde bir görevi olacaksa bence bu yedek kulübesinde değil, biraz daha yukarıda olabilir. Yani böyle bir sportif direktör gibi idari tarafta bir görev alabilir. Çok da güzel olur açıkçası.
Hmm. E tabi dünya çapında bilinmiş Belçikalı bir yıldız ne olursa olsun. Yani transfer ederken bile Fahri Elçi olarak kullansan kapı açar.
Ya mesela şimdi mesela Barış Alper'le ilgili transfer durumlarından bahsediyoruz. Napoli'nin ilgisi olduğu konuşuluyor. İşte birlikte bu kadar vakit geçiriyorlar. İşte Second Ciro diyor zaten <laughs> Barış Alper o videolarda falan hep görüyoruz. İkinci oğlu gibi müthiş bir ilişkileri var. Yani orayla kurulan ilişki de öyle. Sezon sonunda Galatasaray'ın gündemine gelmesi olası isimlerden bir tanesi Kevin De Bruyne mesela. Milli takımdan Mertens'in, yani Mertens onun kaptanı zaten.
Kevin De Bruyne de çok uç olmaz mı?
Yaş itibariyle
Kevin De Bruyne bu arada kendi açıklaması var. Gelen bütün teklifleri değerlendireceğim diyor.
Ben İlk, İlkay konusu uzadı mı?
Bütün planlamalara bakacağım diyor. İlkay'ın bir sezon uzadı sözleşmesi. Evet.
İlkay'ın sözleşmesi uzadı.
iki bin yirmi altıya kadar uzadı.
Opsiyonu devreye girdi. Ya zaten İlkay konusunu daha önce söyledim. Yani İlkay'ın şu an temsilciliğini abisi yürütüyor. Bir aile içerisinde yürütülen bir sistem ve abisiyle de Okan Hoca'nın iyi bir dostluğu var. Eğer zaten İlkay'ın bir ayrılma düşüncesi olursa ilk düşündüğü yerlerden bir tanesi Galatasaray. O durumda çok fazla bir görüşme yapmaya gerek kalmadan bir telefonla çözülebilecek bir iş ama şu an o seviyede değil. Ama Kevin De Bruyne Galatasaraylı yöneticilerin hayallerinden bir tanesi. Çünkü devre arasında da bir temas kuruldu. Sezon sonu için bir temas kuruldu tabii ki, devre arası için değil. O zaman ilk bir, bir yoklama yapıldı diyelim. Sezon sonu bir daha bir görüşelim, bir masaya oturalım şeklinde oyuncu tarafından bir yanıt geldi Galatasaray'a.
Hı hı.
Yöneticilerin de bu konuda bir düşüncesi, bir planı, bir hayali var diyelim. Şu an itibariyle en azından o seviyede olduğunu söyleyelim ama Kevin De Bruyne ile Belçika milli takımında Mertens duran topun başına geldiğinde de Mertens vuruyor abi yani onu, onu da söyleyelim. Kevin De Bruyne çok daha uluslararası yıldız olabilir şu, şu seviyede ama yan yana geldiklerinde de duran topa Mertens vuruyor yani.
Güzel. <laughs> Orada abisi Mertens. Güzel bağlama oldu.